Bizler bu ülkenin yarınlarını inşa eden öğretmenler ve eğitim çalışanları olarak artık yok sayılmayı, susturulmayı, görmezden gelinmeyi kabul etmiyoruz. Son açıklanan verilere göre yoksulluk sınırı altmış altı bin T L'yi aşmıştır. Ancak yeni göreve başlayan bir öğretmen maaşı yalnızca otuz dokuz bin T L'dir. Bugün en düşük kira bedelinin on beş bin T L ile yirmi beş bin T L arasında olduğu bir ülkede öğretmenlerin maaşlarıyla kirasını ödedikten sonra ellerinde neredeyse hiçbir şey kalmamaktadır. Üstelik yıl ortasından itibaren devreye giren vergi dilimleri nedeniyle bu maaşlar daha da düşmekte ve eğitim çalışanları derin bir çaresizliğe bürünmektedir. Zamlar enflasyona yetişemiyor. Maaşlar emeğimizi karşılamıyor. Yıllardır zam adı altında bizlere enflasyon farkı adıyla sunulan sözde maaş artışları gerçekte hayatın olağan akışına tamamen aykırı verilerle oluşturulmuş aldatmacılardır. Bu farklar artan enflasyon ve yükselen pahalılık karşısında alım gücü, alım gücümüzü korumaktan çok uzaktır. Eğitim çalışanları her geçen yıl biraz daha fakirleşmekte ve sistematik olarak yoksulluğa mahkum edilmektedir. Vergi adaletsizliği son bulmalıdır. Eğitim çalışanlarının maaşları üzerindeki ağır vergi yükü emeğimizin karşılığını gasp etmektedir. Yıl içinde uygulanan artan vergi dilimleri maaşlarımızı daha da eritmekte ve yaşam mücadelesi veren eğitim çalışanlarını iyice zora sokmaktadır. Vergi dilimleri sabitlenmeli, kamu çalışanlarının emekleri üzerindeki bu adaletsizliğe son verilmelidir. Ocak zammı sorunlarımızı çözmeyecek. Yaklaşan Ocak ayında yapılması öngörülen yüzde on ikilik maaş artışı eğitim çalışanlarının kayıplarını karşılamaktan çok uzaktır. Bu sözde artış, yüksek enflasyon ve artan yaşam maliyetleri karşısında sadece sembolik bir düzenleme olacaktır. Eğitim çalışanlarının alım gücünü artıracak, yaşam standartlarını yükseltecek köklü ve adil düzenlemeler artık kaçınılmazdır. Maaş bordrolarımızı yakıyoruz. Bugün burada maaş bordrolarımızı sembolik olarak yakıyoruz. Bu bordrolar emeğimizin karşılığının verilmediğini ve alın terimizin değer görmediğini gösteren birer belgedir. Bu bordroları kesinlikle kabul etmiyoruz ve insanca bir yaşamı, emeğimizin hakkını istiyoruz. Eğitimin geleceği eğitim çalışanlarının huzuruyla şekillenir. Geçim sıkıntısıyla boğuşan bir eğitimciden kaliteli bir eğitim sunması beklenemez. Öğretmenler ve eğitim çalışanları hak ettikleri yaşam koşullarına kavuşmadan eğitimde nitelikli artışı sağlamak mümkün değildir. Bizim taleplerimiz nettir.
Eğitim çalışanlarının maaşları yoksulluk sınırının üzerinde olmalıdır. Vergi dilimleri sabitlenmeli, alın terimiz üzerindeki haksız kesintilere artık son verilmelidir. Alım gücümüzü koruyacak, insanca yaşamı mümkün kılacak adil düzenlemeler derhal hayata geçirilmelidir. Eğitim çalışanlarının sesi olarak hakkımızı alana kadar mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. yirmi beş yılında yapılacak memur maaş zam artışları ve sözde enflasyon farkı eğitim çalışanlarının, genelde kamu çalışanlarının yoksulluk sınırının üstünde yaşama şansı tanımamaktadır. Biz de bu nedenle önce maaş bordrolarımızı yaktık, şimdi de maaş bordrolarımızı yırtıyoruz.